Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkçe Minecraft Survival serisiyle yine karşınızdayız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi ben böyle ilk bölümde şey olmuştu. Ölmüştük hemen. Yani tam videoyu kapatırken ölmüştüm. Mike böyle ipne Creeper geldi patlattı. Ben şöyle kendime küçük bir ev yaptım. Evi tamamlamadım daha. Şöyle çalışma masası falan yaptım. Chest yaptım. Chest'in içinde böyle eşyalar var. Fırın falan yaptım. İşte bunlar fazla önemsiz olduğu için bunlar videoya koyma gereğinde bulunmadım. <clears throat> Arkadaşlar şu ileride de bir tane vadi buldum. Çok büyük. Onu dur yatayım da hemen göstereceğim size. Bayağı büyük bir vadi var arkadaşlar. İçinde demir var, kömür var. İçinde bir sürü maden var yani. Hemen oraya gidip göstermek istiyorum size. Kum falan yapacağım. Üstü camla kapatacağım. Tamam, şurada arkadaşlar. Ben buraları görmemiştim. Pardon arkadaşlar. İskeleton sesi geliyor. Ah, yandı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle. Pardon ya, ne oldu ha? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuralarda falan, şuralarda maden falan var. Sonlarına doğru falan kazarız. Burada bir sürü demir falan var arkadaşlar. İşte oralara falan gideceğim. Şurada hemen bir girişte demir falan var. Maden o aşağı doğru gider. Oraların hepsini gideceğim. Şimdi arkadaşlar ben şey yapıyordum. Üst yüzeyler için şey topluyordum. Kum topluyordum. Bunları cam yapacağız. Arkadaşlar şimdi ben şu camları yaparım. Sonra hemen şu vadi ya da vadiye mi ineyim, madene mi ineyim? Vadi mi maden mi? Neyse ben onu biraz düşüneyim. Ah, creeper var. Patlama. Neyse patladı zaten. Şu toprakları alalım, bir şey işimize falan yarar. Neyse. 20, 30, 31 tane var. Allah kahretsin. <laughs> Tutturduğumuz sayıya bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse olur böyle sayılar. Hemen 31 bozalım. <laughs> Neyse. Arkadaşlar Multiplayer Survival'da çekeceğim arkadaşlarla. Hunger Games serisi, Skyblock serisi, Sky Survival serisi, Solar Survival serisi, GTA serisi, o bir sürü oyun serisi gelecek. Assassin's Creed serisi falan hepsi gelecek arkadaşlar.
Ha, kastı biraz bize. Pardon, çok pardon. Çok güzel olacak ya. Seriler müthiş müthiş. Niye kastı böyle ya? Arkadaşlar bir stick yapmışız zaten. Tamam, bu kadar yeterli. Bir dakika. Niye böyle kastıysa. Bir dakika arkadaşlar, çok özür diliyorum. Niye kastı lan bu? Bazen de böyle oluyor işte arkadaşlar. Kusura bakmayın, hala oldu. Ev şurada. Arkadaşlar şu vadiye ineceğim. Kararımı aldım. Direkt vadiye ineceğim. Vadiyi çok merak ediyorum. Orada demir falan da var. Çok müthiş olacak ya. Yatağımızı yapmıştık. Çekil lan. Aa, baksana şuraya. Ya müthiş ya. Lav falan var. Çok gerçek. Çok güzel. Ya gerçekli zaten de çok güzel ya. Oyun müthiş. Oyunu çok sevdim. Hemen açalım şöyle. Bir dakika, kazmamızı alalım şuradan da. Arkadaşlar şimdi kömürle daha fazla oluyor. Hemen şuradan kömürleri falan alalım. Burada kömür falan vardı ya. Ha, ben buraya gelmemiştim. Diğer şey dedi değil mi? Aha. Dur. Ha, demir falan da var. Uuu, müthiş. Buraya gelmişim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Görmemiştim. Yanlış yerden girmişim. Skeleton, bunu videoya atmadım. Hemen anlatayım size. Skeleton ibnesinin saldırısına uğradım. 3-4 tane skeleton geldi yani. 4 zombi falan da vardı. Onları görmedim. Hepsi böyle üstüme falan dolaştı. Korktum falan. İşte sonra buraya baktım, buraları kazdım böyle. Sonra hemen buradan çıktım. Hemen eve girdim. İşte öyle korunduk. <clears throat> Şu kömürlerin hepsini alalım da. Torç falan yaparız. Maden falan ineriz gece gece. Çok güzel olur. <clears throat> Neyse, devam edelim. <sighs> Hemen şunları koyalım. Hop. Hemen pişi dursun bunlar. Şunu kaç tane? 1, 2, 3, 5 tane koysak yeterli. Bunlara da hemen torç yapalım. Torç. Bir dakika. Şöyle. Hemen biraz stick yapalım. Çubuk yani. 8 tane. Tamam.
32 tane bayağı yeterli olacak. Bu yetmeyecek gibi mi ya? Neyse biz bunları ne olur ne olmaz koyalım da yine. Yeterse yeter. Şimdi arkadaşlar ben yavaştan... Aa dur. Biraz demir kazalım ya. Ay şey kazalım. Taş kazalım da onlardan şey yapacağız. Kazma falan yapacağız. Oba orada bir tane daha mı maden çıktı ya? <laughs> Bir dakika. Ondan sat lan. Şurayı kapatayım da. Oğlum bak. Oho demir ya. Oo demir bol ya burada. Demiri alacak kazmamız olmadığı için hemen şunları yapalım. Kazma bitene kadar kazayım arkadaşlar. Heh, tamamdır. Şimdi şuraya bir daha koyalım. Ananın ah. Orospu çocuğu. Siktir git lan. Senin o doğranı sikeceğim ben, bekle. Şöyle koyalım. Ne yapıyorduk biz şimdi? Ha, kazma falan yapacağız. Bir dakika. Stick. Neyse bu da kalsın. Hemen taş kazmalarımızı alıp gidelim bence. 13 tane olmuş. Yeterli olacak mı? Olacak gibi gözüküyor. Bir iki tane artarsa. Arkadaşlar hemen vadiye gidiyoruz. Ha, bu arada arkadaşlar bunu söylemeyi unuttum. Skinimi değiştirdim. Şöyle göstereyim. Güzel oldu ya, beğendim bunu. Güzel bir skin. Bo. Beğendim ben. Güzel yani. Hemen buradan ölüyordum ya. Şöyle bir giriş yapabiliriz. Atlayayım mı ya? Atla, bir şey olmaz. Ananın kaynanası. Hemen sesler geldi arkadaşlar. Şöyle acı bunu yapma ya. Şöyle bir alayım şu demirleri. Kömürleri falan alalım. Gecemi burada geçirmek istiyorum arkadaşlar. Sıkılabilirsiniz ama sıkılmayacağınızı umuyorum. Böyle çok eğlenceli olur. Aa, kılıç yapmayı unuttum. Hadi be. Siktir. Burayı kazmadım bence. Kazarız sonra ya. Şu kılıcımı yapayım da şuradan hemen bir crafting table.
Tamam hacı. Şöyle koyalım. Oğlum bak şu sesleri çıkarmayın lan. Şuradan hemen. İki kılıç yeterli olur. Neyse demir. Şu an demir arıyoruz. Bu crafting table kalsın. Ah buldum. Aa dur dur şunları kazalım. Şöyle geçebilirsek. Şunları alırız. Aa gitmedi. Tamam. Burada demir var. Burada bayağı demir var. Çok güzel olsun. Demir set falan yapacağız arkadaşlar. Demirden kazma falan yaparız. Diamond falan bulacağız. Sonra da bir şeyler yapacağız yani. Şurada sudan inelim. Sudan da çıkarız ha. Neyse. Dur. Kaybolmayalım da. Buralara girme ya. Buralara girme dur. Çık şuradan. Çık lan. Lan. La dur. Gidiyordum az daha. Üstlerde de bayağı demir var ya. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar şimdi ilk videoyu attım. Hemen 2 beğenme falan olmuş. Kanalımız daha yeni tanınıyor. Böyle tanınması da çok iyi olacak ya. Bay çok güzel, mükemmel olacak. Böyle multiplayer survival falan, çekiliş falan çekeceğiz artık. Bir şeyler yapacağız. Yani arkadaşlar toprağı niye alıyorum diye sorarsanız böyle yukarılarda falan şey oluyor. Demir falan oluyor. Aa, ama lav var orada. Burada da şey olmuş. Nasıl diyeyim? Jeneratör olmuş. <laughs> Cobblestone jeneratör. Skyblock'ta en önemli olan bir jeneratör. Yani başka jeneratör yok, yanmayalım. Arkadaşlar şuradan ben bir basayım diyorum. Ah, Allah belanı vermesin. Gel buraya. Kaçma lan. Hol. Senin ha. Demir de hep çok az geliyor ya. Bir torç koyalım. Spawn falan buluyormuşuz. Of ne güzel olur ya. 4 level olmuşuz, iyi. Şunları alalım da. Bir şey mi gördüm lan ben orada? Bir şey görür gibi oldum ama görmemişim. Şöyle torç falan koyalım da. Orada da bir şeyler var gibi. Bak. Bu mağara biter ya. Biter mi bu mağara? Bak demir var. Ya şu suyu keseyim ben ya.
Lan yanlış yere koydum. Lan ne kadar da su geliyor buraya ya. Tamam be, su derdimiz yok. La oha oha. Koy şuraya koy. Lan var ya. Git lan git. Oh. Susuz daha iyi ya. Şöyle bir basayım diyorum. Hop. Buradaki demirleri alırız da. O abi buralarda çok var ya. Abi çok iyi ya. Oh, demir gittikçe gidiyor, çok iyi. Kaç tane olmuş, bir dakika şunu da kazayım. 20 tane olmuştur, 27 tane olmuş, çok iyi. Ya arkadaşlar şurayı kaybetmeyeyim ben ya. Bir dakika nereden? Aa, şuradan geldik. Neyse kömür var ya zaten kaybetmem. Bir ses duydum. Vallahi diyorum bir ses duydum. Çok korkuyorum lan. Vallahi çok korkuyorum. Neyse tamam, burayı iyi. Burada bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir demir alalım. Ananın la oğlum hep de bunlar tank geliyor ya. Şöyle bir basalım diyorum ben. Basalım hemen. Buraları keşfedelim de. Karşıya yol yapalım. Burada da bitiyor. Bitiyor. Ve bitti. Ananın lan oğlum. Öleceğim lan. Bak bak şimdi nasıl geliyor bak. Bak. Ana. O ne lan? Ananı satayım silverfish. Lan pezevenklere bak ya. Korkuttular la beni. Oğlum bunlar nereden türedi lan öyle? Keşke kazmasaydım orayı. Şöyle bir geldiler ama. Aha bir tane daha var. Orası bu çocuğu. Gel buraya gel. Senin onu. Korktum lan. Böyle ananın. Bak bir tane daha var. Sesini duydum. Acıkmaya başladık. Daha vakit var yemek yemeye. Vallahi silverfish sesi duyuyorum yine. Aa örümcek var. Ha yarasaymış lan. Yarasayı örümcek sana tek mal. <laughs> Orada lav mı var ya? Bir dakika. Şurada lav var. Aa, zombi var. Oralara inerim ben ya. Şimdi ben nereden geldim onu unuttum lan. Şöyle mi gelmiştim ben? Şöyle gelmiştim. Şöyle. Torç koyduğum yerlerden devam edelim. Şöyle bir basalım bence. Heh, demir var. 64 tane demir olsa hemen bir set yaparım kendime ya. Burada demir bolluğu var galiba. Şu şekilde. Ha, burası da alt yere iniyormuş. Şöyle torç. Lav falan var orada. Zombi sesi duyuyorum.